ve beni buldu. Ben ölürsem benden de vazgeçecekti. Ben de kurtulacaktım. Bu şekilde de bu gördüğün adamlarla bir...
Tamam kapat, geliyorum.
Benim tek istediğim yeni bir hayata başlamak, özgür olmak. Hani onun parası, pulu hiçbir şey umurumda değil. Ama sen şu an bunların hepsine engel oluyorsun Adem. Ve bunları söylediğim için de benden nefret etme. Ve bütün bu olanları anlatmamın sebebi Timur öğrenmiş, öğrenmemiş. Timur benim umurumda bile değil. Ama senin küçük bir kızın var. Ve genç bir kız olacak ve bir baba olarak benim kızımın başına gelmez diye düşünme. Çünkü bu fakirmiş, zenginmiş, iyi okulda okumuş, okumamış. Öyle bir ayrımı yok. Kimin başına ne geliyor bilmiyoruz. Yani dikkat et. Kızına da dikkat et.
Her kafanız karıştığında beni aramayın. Size bir görev verildi. Sorumluluk alın. Karar verin. Değil mi?
Haklısınız Timur Bey.
Günaydın. Kahvaltı çok güzel, senin için hazırlamışlar. Gelsene.
Günaydın. Börekler hazır. Sizin sevdiğiniz gibi patatesli yaptım.
Ellerine sağlık ama zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti, olur mu öyle şey? Lütfen buyurun. Afiyet olsun.
Herkese günaydın. Fatma, bana Adem bulur musun?
Tabii Timur Bey.
Günaydın hayatım. Kokular ta dışarıdan geliyor.
Vallahi Yasemin'in kurtulmasına özel herhalde her sabah 1000 kalori falan alacağız biz.
Hava güzel bugün. Havuzda yıkarsın.
Günaydın.
Günaydın.
Timur, hazırsan şirkete birlikte geçelim mi?
Kahvaltıyı yapalım geçeriz.
Hayır demeyeceğim çünkü yemedim. Afiyet olsun size.
Rasim abi. Ha Nevin ben. Adem evde unutmuş da telefonunu.
Yakınlarda mı kızım? Acil bir durum var da Adem'le mutlaka görüşmem lazım.
Tamam, ben bulup aratırım seni.
Tamam kızım. Sağ olasın.
Kızım ben hemen geliyorum. Sen evden çıkmayacaksın, tamam mı?
Tamam anne.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın.
Timur Bey, beni çağırmışsınız.
Otur Adem. Katıl bize.
Rahatsız etmeyeyim. Halletmem gereken işler var.
İşler beklesin. Bir çay iç.
Günaydın. Afiyet olsun. Kusura bakmayın, Adem telefonunu unutmuş da evde.
Adem kötü bir şey mi oldu?